Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir cumartesi ve yepyeni bir Kaptan Baha videosuyla birlikteyiz. Bu videoyu izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız e, ne bekliyorsunuz? Abone tuşuna bir basın. Eliniz oraya ulaşmışken de şu çana da bir tıklayın ki bir dahaki sefere video yaptığım zaman sizin de haberiniz olsun. Bugün sizlere beş tane kuraldan bahsedeceğim. Pilot olmak istiyorsanız bu kuralı mutlaka yerine getirmeniz lazım. O yüzden oturun, sonuna kadar izleyin ve bu beş kuralı da bir yere not edip kendinize örnek almayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ben uzun yıllardır pilotluk yapıyorum. Havayolu pilotluğu oldu, uçuş öğretmenliği oldu. Bütün bu kurallar her türlü pilotluk için geçerli ama daha çok havayolu pilotu olmak isteyen arkadaşlar var. Özellikle onlar dikkatli dinlemek zorundalar. Her şeyden evvel birinci kuralımızı söyleyelim ben size. Hayatınızda düzen arıyorsanız bu meslek size göre değil. Bir de diyeceksiniz ki nasıl bir düzen arıyorum hayatımda? dokuz beş çalışmayı düşünüyorsanız, her akşam eve gelmeyi düşünüyorsanız, daha hafta sonları istediğiniz gibi işte ne bileyim arkadaşlarınızla buluşup aileniz varsa ailenizle bir yere gitmek istiyorsanız ee, bu meslek size göre değil. Çünkü biz hafta sonları da uçuyoruz, geceleri de uçuyoruz, akşamları eve gitmek yerine işe gittiğimiz zamanlar oluyor. Bazen benim gibi insanlar on beş on altı gün boyunca evden uzak kalıyorlar. Bütün bu zamanlar boyunca evden uzak kalmayı göze alıyorsanız, sosyal hayatınızda buna göre ayarlamayı planlıyorsanız o zaman bu mesleği yapabilirsiniz demektir. Eğer evliysiniz ve çoluğunuz çocuğunuz varsa arkada bırakacağınız aileniz gerçekten bunun bedelini çok fazla miktarda ağır bir şekilde ödüyorsa bunu göz önünde bulundurarak bu mesleğe girmeniz lazım. Örneğin Türkiye'de havayolları size ayda ortalama olarak sekiz gün boş verirler. Bu boş sekiz günü de nasıl değerlendireceğiniz çok önemli. Eğer çocuğunuzun bir e, ne bileyim okulda bir etkinliği varsa ona katılamayabilirsiniz. Bir de olayı şöyle anlatmak lazım. Örneğin çarşamba, perşembe boş aldınız ama size bu ekip planlama cuma sabahı sabah birde uçuş yağdığı zaman e, perşembenin de bir kısmını uyuyarak geçirmeniz lazım. O nedenle o perşembenin boş olması da çok bir şey ifade etmiyor. Artık bugünlerde hava yolları pilotları mümkün olduğu kadar suyunu çıkarmayı planlıyorlar. O yüzden bu tür şeyleri de göz önünde bulundurduğunuz zaman o aldığınız sekiz gün boşun da tamamını böyle ya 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 rahat rahat bir şekilde harcayamıyorsunuz. Bunu göze almanız lazım eğer pilot olmayı düşünüyorsanız. Hayatınızda düzeniniz olmadığı gibi hayatınızda uyku düzeniniz de yok. Örneğin bir gün gece çıkıp sabaha kadar uçtuğunuz zamanlar olabiliyor ama aradan hemen bir boş gün geçtikten sonra bir boş ertesi, ertesinde uçuşunuz sabahın dördünde kalkıp altıda uçuşa gitmeniz, yedide kalkış yapmanız ve bütün gün boyunca uyu, çalışmanız şeklinde de olabiliyor. Eğer bu türden uçuş programınızda değişiklikler varsa o zaman uyku düzeniniz de allak bullak oluyor. Bu tabii sağlığınızı da çok etkiliyor. İşin acayip tarafı sağlığınızın çok önemli olduğu da bir meslek yapıyorsunuz. O yüzden kendinize iyi bakmanız, dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında yemekler çok önemli. Diyeceksiniz ki yemeklerle pilotluğun ne alakası var? Çok alakası var.
Yemeklerini her zaman sağlıklı yiyemiyorsunuz. Bazı hava yolları hala pilotlarını güzel yemekler çıkartıyor, uçuşlarda yemekler veriyor. Ama bazı hava yolları da maliyetleri kısmak açısından ne yapıyor biliyor musunuz? Size uçaklarda verilen yemekleri tamamen kısıyor. E tamam, o zaman atıyorum Antalya'dan kalktınız, sekiz dokuz saat boyunca ne yiyeceksin kaptan diye sorduğunda o zaman yapılan iki tane çözüm var. Birincisi, ya uçakta satılan yemekleri siz indirimli olarak kendi cebinizden para vererek alıyorsunuz. Evet, böyle hava yolları var. Ya da <laughs> evden yemek getiriyorsunuz. Yıllar önce ben Cockpit Aero'da bu konuyla ilgili, bu konuyla ilgili ben bayağı güzel bir yazı yazmıştım. Onu yakında tekrar yayınlamayı planlıyorum ve hatta onun hakkında da video çekebilirim. Yemek sağlığınız neden önemli? Çünkü havaalanlarından yemek almaya kalktığınızda satılan yemekler çok da sağlıklı değil. Ne demiştik? Bu iş için sağlığınız çok önemli. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci kural düzenli hayat demiştik. İkinci kuralda göz önünde bulundurmanız gereken ne var? Çalışmak, ama çok çalışmak. Eğer siz çalışmayı seven bir insan değilseniz, tembel bir insansanız o zaman siz bu işi yapamayacaksınız demektir. Neden diyecek olursanız havacılık sürekli çalışmayı gerektiren bir şey. E, ders çalışmaktan bahsediyorum tabii. Öyle insanlar var ki hocam diyor ben pilot olmak istiyorum. E işte İngilizcen nasıl? Yok hocam. Matematiğin nasıl? Sıfır çektim matematikte. E abi sen nasıl pilot olacaksın? Hadi bırak sen onu bunu. Azmin var, isteğin var da sen bu işi diyelim ki pilot oldun. Senin arkanda uçacak olan yolcu senin gibi bir adamla uçmak isteyecek mi? Hayatını sana emanet etmeyi göz önüne alabilecek mi? Bunun farkında mısın? Bu bilincin olmadığı bir sürü insandan ben hocam ben pilot olmak istiyorum türünde bir sürü arzular, istekler, mesajlar geliyor ama eğer ders çalışamıyorsanız, dersleriniz iyi değilse, bu konuda hiçbir değişiklik yapmayı planlamıyorsanız hayatınızda ve hayatınız boyunca da sürekli olarak yeni şeyler öğrenmek, bildiklerinizi de taze tutmak sizin işinize gelmiyorsa bu meslek size göre değil. Ne bileyim rutin bir hayatınız olan başka bir meslek yapabilirsiniz. O mesleği ilerletip iyi paralar da kazanabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Üçüncü madde, hayatınızdaki değişikliklere uyum sağlamak eğer sizi gerçekten zorluyorsa, işte ne bileyim bir gün Adana'ya gidecek yerine Abidjan'a gidecekseniz, bir gün işte ne bileyim doğuya gideceğinize batıya gitmeyi programınızda değişiklikler olmayı göze alamıyorsanız veya hayatınızda bir takım gireceğiniz hava yollarındaki filo değişimleri, örneğin yedi yüz otuz yedi ile girdiniz bir filoya, o çok güzel uçuyorsunuz ediyorsunuz ama havayolu bir değişiklik yaptı ve bütün filosunu Airbus üç yüz yirmiye geliştirdi. E bu değişim sonucunda siz bu değişikliklere uyum sağlayamıyorsanız veya dar gövdeden geniş gövdeye geçtiniz, uçuşlarınızın süresi arttı. Bu değişikliklere ve uçuş planınızdaki değişikliklere uyum sağlayamıyorsanız siz o zaman iyi bir pilot olamayacaksınız demektir. Çünkü bu tür değişiklikler her zaman için mümkün. Pilotlukta en önemli şeylerden bir tanesi, belki de bunun birinci Sıraya koymam gerekirdi. Birinci sırada yer alması gereken ama şu an listemizde dördüncü sırada olan İngilizce var. İngilizce neden önemli? İşte hocam ben TOEFL'dan şu kadar aldım, ben bilmem ne testlerinden şu kadar aldım. Bakın, testler sizin İngilizce seviyenizi ölçmüyor. Testler sizin testleri ne kadar iyi bir şekilde geçtiğinizi ölçüyor. Onun dışında dil bilmek test geçmek değildir. Bunu da öğrenmeniz lazım. Dil bilmek, işte ben TOEFL'a şöyle hazırlandım. Nasıl hazırlandım? Hocam bin tane soru vardı. Onların arasından seçtim. Hepsini ezberledim. Böyle dil öğrenilmez. Eğer siz sınavı geçerseniz daha sonra zaten hava yolları, iyi hava yolları sizinle iş görüşmesi yaparken dil konuşabilme yeteneğinizi de ölçüyor. Eğer bu yeteneğiniz yoksa o zaman siz iyi bir aday değilsiniz demektir. İyi bir pilot olacaksınız, olamayacaksınız demektir. Yapılan anonslar var Türk Hava Yolları'nda veya başka Türkiye'deki hava yollarında uçarken. Bazıları hakikaten evlere şenlik. Bazıları yani elindeki kağıttan okuyor. O da bir şey demiyorum. Olabilir, normaldir ama özellikle ne bileyim bir gecikme olduğunda, bir sıra dışı bir durum olduğu zaman o zaman pilotlarımız, kabin ekibimiz nasıl olaya tep, yolcuyu nasıl bilgilendiriyor, bunlar çok önemli. Ben çok defa gördüm. Kendi gözlerimle gördüm. Kabin ekibinin İngilizce seviyesi o kadar düşük ki yolcuya sit down deyip emir verdiğini gördüm. Hayır, öyle denmez. Bir araştırmanız lazım, bir görmeniz lazım. İnsanlara nasıl kibar bir şekilde oturur musunuz lütfen denilecek. Bunu öğrenmeniz lazım. Şimdi bütün bunlara bağladığımız zaman diyeceksiniz ki bu kadar kötü İngilizcesiyle insanlar nasıl hava yollarına giriyorlar? Göz önünde bulundurmanız gereken başka bir unsur daha var. O da beşinci unsur. Maalesef torpil. Türkiye'deki havayolu alımlarında torpil işliyor. Bunu kimse inkar edemez. Kaptanın oğluysanız, kaptanın kızıysanız daha bir öne çıkıyorsunuz. Havayolu yönetimindeki birinin akrabasıysanız daha kolay oluyor sizin için işler. Devletle işle uğraşırken, lisanslandırma aşamasında o tür şeylerle uğraşırken maalesef torpil çok önemli. Bunlarla da uğraşıyorsunuz. Burada da tanıdık araya sokmanız gerekiyor. Sadece işe girer, girerken gerekli olan bir şey değil. Aynı zamanda işte çalışırken sizin arkanızın da kimin olduğu çok daha önemli. Çünkü işte ne bileyim yanlış bir hareket yaptınız, yanlış bir şey oldu hava yolunda ama arkanız kuvvetliyse sizden ona göre rapor isteniyor. Ama kimseniz yoksa, amcanız, dayınız, bilmem kiminiz yoksa en ufak bir hatada da insanlar sizin arkanızdan kimse güç, güç vermediği için sizin üzerinize yüklenebiliyor. Hele bir de hele sizin bir de adınız çıktıysa veya ne bileyim sizin böyle bir havayolunun yönetimine karşı kendiniz sıkı duruyorsanız o zaman biraz da kendiniz adınıza <laughs> birazcık arkanızda hedef tahtası var gibi görmeniz lazım. O yüzden arkanızın kuvvetli olması önemli. Doğru bir şey mi? Kesinlikle değil. Ama ne yazık ki gerçekler öyle. Onun dışında bir şey daha göze almanız lazım. Bana bu konuda çok sorular geliyor. Altıncı kural, hadi ben size bir tane bonus vermiş olayım.
R O I denilen bir şey var. Return on Investment. Yani yaptığınız yatırımın karşılığını alabilmeniz lazım. Diyorum mesela geçenlerde bir mesaj geldi. Kaptanım, benim elimde sadece otuz bin avro var. Uçuş okullarıyla konuşuyorum, pazarlık yapıyorum. İşte belli bir tane havayolları tarafından çok sevilen bir tane uçuş okulu var. Tamam, oraya giremem ama gittim ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki uçuş okullarıyla pazarlık yapıyorum ve bunun sonucunda da o parayı yatıracağım deyip ondan sonra da pilot olmak hevesinde olan insanlar var. Bu insanlar anlamadıkları bir şey var. Pilot olmak demek sadece gidip bir uçuş okuluna para bastırıp ondan sonra da eğitimleri de bir şekilde tamamladıktan sonra ortaya çıkmak değil. Bakın şu an pandemi sonrasındaki ortamda şu, kimse alım yapmıyor. Alımlar başladığında da zaten elinin altında hazır olan pilotlar, bekleyen pilotlar olan hava yolları var. Türkiye'de kaç tane havayolu olduğuna bakmanız lazım. Siz bugün bir tek Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi iki tane veya Sun Express'te ekleyelim üç tane havayolunun sizi alacağına yönelik bir yatırım yapıyorsanız ve bunun karşılığında da binlerce avro parayı oturup birilerine veriyorsanız bunun karşılığını alıp almayacağınızı öğrenmeniz lazım. Karşılığını almaktan ne kastediyorum? Bu eğitiminiz bittikten sonra o uçuş okulu, o e, üniversite sizi ya, gerçek hayatta yaşanacaklara ne kadar hazırlıyor? Kalıbımı basarım. Eskiden böyleydi. Bundan sonra da böyle olacaktır. Çünkü hava yolları bu konuda çok acımasızlar. Eğer siz yarın öbür gün bir yere başvurma olanağını elde ettiğiniz zaman hava yolları sizden sadece ve sadece uçuş eğitiminizin tamamlanmasını e, yeterli görmeyecek. Bundan sonra ne olacak? Diyecekler ki size, aa senin tip eğitimin yok, bak Ahmet'in tip eğitimi var, gitmiş bir tane tip eğitimi veren organizasyondan Airbus üç yüz yirmi tipi almış, eğitimi almış. E, sen de git al diyecek veya gel seni işe alalım ama tip eğitim parasını senden keserim de demeyecek. Vermen lazım diyecek. Bir yirmi bin avro da oradan alacak, on beş bin avro da oradan alacak. Veya diyecek ki ben o zaman tip eğitimini de aldın ama ortalıkta o kadar tipi olan insan var ki ben onlarla uğraşmak yerine bir tane airline tecrübesi olan insanla çalışmak istiyorum diyecekler. Bunun sonrasında ne olacak diyecekler ki ama sana airline tecrübesini biz de verebiliriz. Sökül bakalım beş bin avro sana, sana line eğitimi verelim diyecekler. Yani yapacağınız yatırımın karşılığını ne zaman almaya başlayacağınız önemli. Ne zaman almaya başlayacaksınız? Havayoluna maaşlı bir pilot olarak girip arkasından çalışmaya başladığınız zaman. Ama o zaman da işler bitmiyor. Eğer o havayolu size Türk lirasıyla maaş veriyorsa, sizin bütün harcamalarınız avro ile yapıldıysa o zaman dövizin yükselmesi ve Türk lirasının değer kaybetmesi durumunda ne yapacağınız da sizin çok önemli. Bu durumda siz ne yapacaksınız? Bu durumda kendinize o kur farklarına karşı nasıl koruyacaksınız? Bunları da öğrenmeniz lazım. Yani sonuçta hiçbir zaman eğitimimi aldım, ben iki yüz saatimi tamamladım, tamam ben artık havayolu pilotu olacağım diyerek işe başlamayın. Çünkü sonunda hüsrana uğrayabilirsiniz. Bütün eğitimini almış diğer iki yüz saatlik, iki yüz elli saatlik diğer insanlar gibi.
Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım size doğruları anlatan sadece ben olduğum için bana kızmıyorsunuzdur bu doğruları anlattığım için. Kimileri bazen diyor ki işte sen gençlerin önünü kesmeye çalışıyorsun. Abi ben Türkiye'de çalışmıyorum zaten. Gençlerin önünü niye kesmeye çalışayım? Böyle saçma sapan yorumlara da dikkat etmeyin. Ama her zaman için gerçekçi olun. İsteklerinizde, arzularınızda ısrarcı ama bunun sonucunda yaşayacağınız olaylarda da gerçekçi olmaya devam edin. Başka bir Kaptan Baha videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın ama her şeyden önemlisi sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.